Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda tarih sistemlerine bir giriş yapmak amacıyla DateTime Picker elementini ve DateTime sistemini birlikte incelemeye karar verdim. DateTime sistemi genel olarak şu işe yarıyor. Biz projelerimizde bazen tarih kullanmak istiyoruz. Örnek vermek gerekirse kullanıcı belli bir işlemi ne zaman yaptığını biz tekrardan görüntülemek amacıyla tarih sistemlerini kullanabiliriz. Hadi gelin bir tane proje oluşturalım ve tarih sistemlerini birlikte inceleyelim. Bu şekilde Date Systems diyeceğim. Proje ismi ve oluşturacağım hemen. Bekleyelim biraz yüklenmesini. Evet, designer'ımız yüklendi. Şimdi süper arkadaşlar. Gelin bir tane DateTime Picker alarak direkt projemize giriş yapalım. DateTime Picker burada gördüğünüz arkadaşlar bu araç. DateTime Picker bizim buna tıkladıktan sonra bir tane tarih seçmemizi sağlayan bir aracımız. Böyle düşünebilirsiniz. Ve bir tane geleceğim, list box koyacağım. Şu şekilde list box'ımı alacağım. Şöyle. Süper. Biraz da büyütelim. Şöyle çok güzel oldu. Harika. Şimdi arkadaşlar gelin buna iki defa tıklayalım. Value change diye bir değer geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar biz buna tıkladığımızda gelin bakalım. Tıklıyorum ve bir tane değer seçtiğimde bu value change event'ini aktif hale getiriyor. Direkt olarak bu işlemi yaptığımızda burada gördüğünüz event çalışır hale gelecek. Hadi gelin bir tane datetime yaratalım. Datetime date eşittir datetime picker nokta value dediğimde arkadaşlar date gördüğünüz gibi bu datetime picker'da seçtiğimiz değere tutacak. Yani gelin o zaman bir tane message box ya da list box'ımıza direkt ekleyelim. List box 1, pardon, add items nokta add date nokta arkadaşlar to string. Bakın böyle yaparsak gelin ne olurmuş bir inceleyelim. Geliyorum. Bakın seçtim arkadaşlar. Üçüncü ayın ikisi 2023. Geliyorum. 15'ini seçiyorum. 3. ayın 15'i 2023. Geliyorum bu sefer de çok ilerlere gittim. Bakın Ağustos 2028 10. Geldim. Bakın ne diyor? Ağustos ayının 10. günü 2028 saat 9.32. Gelelim şöyle devam edelim. Bakın 15'i seçtim. Görüyor musunuz? İkinci ayın 15'i 2029. Yani burada ne demek istiyorum? Arkadaşlar biz datetime struct'ı üreterek, pardon, datetime struct ile bir tane variable üreterek bu datetime picker'ın value'sunu direkt olarak date'e depo edebiliyoruz. Ve bu şekilde date ile belli işlemler yapabiliyoruz. Datetime sistemi ve datetime picker elementi genel olarak bu şekilde. Bu videoya ilişkin herhangi bir sorunuz varsa da bana yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.